Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
4.
Teşekkür ederim Serdar Bey.
Pınar, gel bakalım tanıyalım seni, bir İranlı daha geliyor.
Merhabalar.
Bir yukarı çık kızım. Heh. Pınar nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
İyi misin?
Sağ olun. İyiyim, namaste.
Biz de biliriz. Biz de biliriz biraz.
Namaste.
Neyse. Her şey yolunda mı? Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum. Sizi gördüm, daha mutlu oldum.
Ha, şimdi ben senin şöyle bir baktım. Çok donanımlı görünüyorsun. Çok donanımlı göründüğün için ki şahsım olarak konuşayım. Senden çok şey beklerim. En ufak bir şeyde notunu indiririm. Bunu da bilmeni istiyorum.
Evet hocam.
Çünkü bakıyorum çok önemli şeyler bu moda konusunda tabii.
Çok hassas bir çizgide.
Öbür özel hayatında yapılan işte o flüt çalmaların bilmem nelerin onlar tabii çok ayrı.
Evet.
Biraz bakalım sevgili seyircilerimiz için kendini tanıtır mısın bize?
Ben Pınar, 31 yaşındayım. İran'ın Azerisiyim. Babamlar göçmen, Azerbaycanlı. Babam Bakulu yani. Annem İran'ın Azerisi. Burada yaşıyorum İstanbul'da. 2 senedir İstanbul'a geldim ama hep İran'a gidip geliyorum. Çünkü asıl işim inşaat. İnşaat yapıyorum. Eski evleri, binaları yenilendirip satıyoruz. Ekibim var İran'da. Hep çalışıyorlar filan. Yoga hocasıyım, yazarım, kitaplarım var İran'da. Yoga pratikleri çocuklar için şiire çevirip
Ne işin var burada? O zaman işin varmış, onun için söylüyorum.
çocukluktan modayı takip ediyorum. Hep çizimlerim böyle güzel güzel kadınlar, böyle elbiseler filan. Çok çocukken mesela 14-15 yaşımdayken akrabalarım yurt dışından geldikleri zaman ay bu kız manken olsun filan. Sonra yüksek lisansımı bitirdiğim zaman İran'da sanat felsefesi okudum. İran'da Tehran Üniversitesi'nde işlerim.
Peki işler ne olacak? O ev yenileme ekibim var diyorsun. Benim onun için ben ne işim var dedim.
Onlar evet, onlar yapıyorlar işte yani hep konuşuyoruz.
Güvendiğin insanlar mı?
Evet evet, ekibim çok güvenli, hep görüntülü arıyorum. Ay mutfağı böyle yapın, ay renkleri <laughs> öyle yapın, hep böyle konuşmak falan var.
Çok güzel bir şey aslında. Eski evleri alıp yeni hale getirip tekrar satmak.
Evet, çok evet, çok aşk istiyor yani sanat istiyor, var.
Biraz da Hindistan'dan bahset. O çok enteresan çünkü.
Ay evet. Ben 2019'unda Hindistan'a gittim. Neden gittim? Çünkü ben çocukluktan yazıyordum, çizim yapıyordum. Hiçbir zaman Hindistan benim alakamı çekmedi. Bir gün bir evdeyken Böyle hep duygusal bir şeyler yaşıyordum. Meditasyona başladım bilmeden. Sonra spor hocam bana dedi ki Pınar, Hindistan'a tur yapıyorlar, yoga öğretmen için filan sertifika, diploma veriyorlar. Sonra Hindistan'a gittim. Herkes dedi Pınar devam edemez, döner, bırakıp döner. Ama ben Hindistan'da kaldım, yoga hocası oldum. Ama artık yani pandemiden önce her sene gittim oraya.
Peki, iyi yaptın kızım.
Ayol Discovery Channel belgeselleri gibi anlatıyor.
Hakikaten ha. Sizler sevdiniz mi?
Evet.
Evet.
Arkadaşınızı.
Evet Uğurkan Bey.
Ama onun dikkatini bir tek Hülya ile Tina çekmiş. O da ayrı bir konu.
Tina'nın memleketlisi zaten.
İyi anlamdadır umarım.
Ha, güzel anlamda canım çekmiş.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
O da güzel enerjiyle geldi.
Diğer arkadaşlarını çekmedim baksan hepsi çok gayet de güzel. Hoş, şık oturuyorlar.
Evet, hepsi çok güzel.
Niye ikisi merak ettim, niye ikisi çekti?
Çünkü geldiğimde ikisi çok böyle hoş geldin filan.
Senle ilgilendiler.
Evet.
Diğerleri ilgilenmedi mi? Yazık size.
Yok, ilgilendiler.
Hocam yanına ilk giden de bendim ama.
Nasıl yani gerçekten yani?
Peki niye bu kadar sevecensiniz bu yeni arkadaşınıza?
Bizim
Bir önceki hafta Vassele'nin haline.
Çok özür dilerim. Çok pozitif. Yasemin Hanım, biz böyle gardımızı almış bekliyorduk açıkçası. Hani bir gelsin de falan diye beklerken o kadar pozitif ve tatlış bir kız ki.
Kıyamadılar. Kıyamadılar.
Yani yapamadık. Gerçekten.
Kıyamadık deseniz ya.
Kıyamadık.
Kıyamadık, evet.
Gerçekten Serdar Bey kıyamadık yani.
Ben söyleyebilir miyim?
Çok tatlı.
Buyur Tina.
Çünkü kurallarıyla gelmedi, sert yanaşmadı, direkt çok sempatik geldi.
Negatif geldi.
O yüzden biz de o
Sen hiç bunlara bakma. Seni böyle zayıf halka görürler.
Evet.
Sen burada niçin olduğunu bir saniye bile unutma derim ben sana.
Tamam, teşekkür ederim.
Hakikaten çok tatlısın. Bu tatlılığın puanımı etkileyebilir ama etkilemeyecek tabii ki o çantayı gördükten sonra tabii. Hepimiz kendimiz için konuşuyoruz Tina'cığım.
Tabii.
Evet. Şöyle bir döner mi?
Flütü de var ama burada hocam.
He? Flütün nerede flütü?
Yanımızda burada, ekipte.
Evet.
Aa.
Ama yeni başlamışım, hiç bilmiyorum. Yani çok...
Ay ne diye getirdin o zaman?
Aksesuar olarak mı?
Hadi bir
Hadi geç al.
Yani diyor ki ben her şeyi yapıyorum diyor.
Hadi hadi geç al.
al.
Bir bakalım.
Tamam.
Bak neymiş o?
Burada bana da söylüyor çok stresliyim, ben daha yeni başladım. Bir şey olmaz dedim, bir denersin <laughs> burada.
Seni daha mı yakın görüyor sence?
Hani aynı yerden gelmişiz ya
Memleket.
Tabii.
ondan.
Hemşeri.
Ver.
Ay, teşekkür ederim.
Bu flüte benzemiyor.
Ben hep meditasyondan sonra hang drum ya flüt pratiki yeni başladım, yeni yapıyorum. Hiç profesyonel <laughs> yapamıyorum yani söyledim Emre Bey.
Bir ses çıkart. Duyalım.
Aynen.
Evet.
Burkancığım.
De, aynen.
Kapatalım.
Banu iyi bilir.
Aa, Banu yükseldi.
Benim de yoga yapma şeklim.
Aferin. Seni takdir ediyorum.
Aferin, evet, ilgin var.
Ne güzel ya, bayıldım
Aferin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
valla.
Teşekkür ederim canım.
Aferin.
Zaten arkadaşlar insan beynini zaman içinde yaş aldıkça küçülürmüş.
Pardon ya, kusura bakma.
Her yeni öğrendiğiniz şey böyle kabiliyet gerektiren şeyler veyahut da bilgiler insanın beynini daha genç ve küçülmesine engel oluyormuş.
Benim de bu yarışmam mı beynimin küçülmesine engel oluyor? Bak kaç yaşına geldim maşallah.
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 İmkanı yok.
Hala oturuyorum bak buralarda mutlulukla.
Ya her geçen gün yeni bir şeyler öğreniyoruz.
Hayatım tecrübeler, tecrübeler, senelerin tecrübesi.
Evet.
O çıkar bakayım o çantanı çocuğu. Ben niyeyse ona taktım, niye taktıysam.
Nereye gidiyormuş acaba?
Soracağım şimdi.
Buraya
Evet, yere koyma kızım.
Ver.
Elinde tut. Veya verdim, tamam.
Pardon ya.
Evet, şimdi fiyatları alacağım ama önce nereye gidiyorsun bu kıyafetinle?
Ben öyle bir saatleri arkadaşlarımla AVM'ye gidiyoruz.
Çok peki, çok güzel.
Alışveriş merkezi.
Evet.
Alışveriş.
Fiyat da söyle çocuğum.
250 liraydı. 200 liraya aldım. Elbise 239, aksesuarlar 190, çanta 100.
Anladım. Niye o çantayı düşündün? Arkadaşlarım sevebilir, ben kendim için konuşuyorum. O çantayı niye onun başka bir çanta değil de öyle bir çanta almak istedin? Çok zarif bir kıyafet var üstünde. Daha mı sporlaştırmak istedin?
Evet söyleyeyim. Çünkü dedim mesela alışveriş gittiğimiz zaman böyle ağırlık filanlık taşımak istemiyorum. Böyle rahat bir şey olsun yanımda. Sadece para filan, cep telefonu olsun, bir tane de ruj.
Anladım. Anladım. Biraz burası dar mı? Bugün ben hep kulp arayacağım. Dikkat edin. Bugün pazartesi, ona göre. Biraz dar mı üstünün tarafı, üst tarafı çocuğum?
Evet, bilmiyorum dar da değil.
Dar gibi.
Buradan biraz şeyi var.
Sanki şurada biraz çekmiş ama onu çok
Buradan açık ama.
Dar, dar.
engellemez çok.
Dar, üstü dar.
Evet. Yalnız şöyle bir dön, bir daha. Kıyafet çok yakışmış aslında. Biraz sende basen kısmımız var. Çok güzel toplamış. Çok hoş görünüyor. Ben çanta hariç önce ayakkabıya da laf etmek istiyordum. Şu anda seni karşımda böyle görünce ayakkabıya laf edemedim. Ve boyun zaten uzun. Daha da uzun göstermeye ihtiyaç duymadan o dümdüz giymişin. Ve rengi de çok hoşuma gitti. Şu çantanı al, saplarını içine sokarak elinde tutar mısın lütfen? Biraz bana sevdirir misin lütfen o çantayı?
Böyle.
Sapını içine sokamıyor musun?
Bir dakika.
Ben o sapları sevmedim.
Çıkartalım yandan.
Herhalde o saplara takıldım ben.
Ya ben çıkarma yeri
Ben
Rengi falan.
var aslında.
yardım edeyim mi?
Sapları çıkar onların.
Çok fazla spor bir çanta hocam. Bunu bir blue jean'le
Buna göre değil.
Saplar mı?
falan bu stil
Evet.
Sap yani bu
bir çantayı kullanabilir.
Sapı
çıkarabiliyorum.
Ben
Evet.
çıkar o zaman.
bu çanta da değil tabii de.
Ya bakayım bir ne
Etnik bir ayakkabı var mesela ayağında. O tırmaladı gözünüzü sizin.
Evet, evet. Önce renk mi dedim acaba tırmaladı ama renk değil, gayet güzel durdu renk.
Evet.
Ay, istediğini yap. Aa, benim şeyim. Aa. Çanta. Aa, ah güzel kızım. Hep gülsen değil mi inşallah? Gülşah'ım.
Hoş geldin Pınar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sevdim enerjini.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Biz hep seninle böyle mi konuşacağız? <laughs> Home, home nerede yapılıyordu, böyle mi? Home muydu, ham mıydı, neydi o?
Yok, o om.
Ha, om. Ha, ben de home diyorum.
Evet ama öyle de diye om böyle diyor.
Ev tekstilinde yeni bir çığır açtım diye ben.
<laughs> Om diyemiyorum da.
Yogi misin bu arada? Yogi oldun mu?
Evet. Ya sayılıyorum. Ben hala öğrenciyim. Bu gidemiyoruz biz.
Benim kuzenim Sibel, o da yoga öğretmeni Kıbrıs'ta. Yani hiçbir zaman anlamadığım bir şey benim. Yani aslında ne kadar iyi geliyor, değil mi?
Çok evet.
Belki bana öğretirsin.
İnşallah.
Belki beraber yaparız.
İnşallah.
Peki o zaman Pınar'cığım bir hoş geldin, berbatsın tatlımı yapalım mı? Ha? Renginden ve de sadece konsepte uygun olmandan başka hiçbir şey beğenmedim. Muazzam ve muhteşem bir renk ve konsepte uygun. Yakışmış mı? Yakışmış. Ama ilk gün ya, yani bizim daha böyle ilk gün programa geldiğinde böyle podyumu tokatlayan yarışmacılarımız vardı.
Evet.
Şimdi sende o var yani, anlatabiliyor muyum? Ben size şöyle bir CV'ni okudum. Böyle bayağı bir 3,5 saat falan geçti zaten. Dedim ki bu kız bayağı bir şey yani. Kim bilir neyle gelecek karşımıza falan diye düşünmedim değil. Ama biraz hayal kırıklığı oldu. Onun dışında
Bir şey yok dermiş.
sevemedim yani. Lütfen yarın daha bir tatlı.
Ay.
Bir de ha o makyaj çantası aşkım, o olmaz. Yani bana göre makyaj çantası.
Şu haliyle evet.
Ben yani ona böyle pudra pomponlarımı, süngerlerimi falan ancak koyarım.
Aa evet.
Olmadı Pınar ilk günden. Hadi yarın inşallah. Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Hoş geldin Pınar'cığım.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ben hemen bir elbisenin arkasını görmek istiyorum. Okey. Sadece yani en başta şey söyleyeceğim. Hani kendi bedenini de bir elbise alamayacak kadar bilgisiz misin?
Yok öyle. Hayır.
Yani arkadaşlar iç çamaşırlarında bir problem var. Biri yukarıda, biri aşağıda. Zaten o kadar dar ki. Yani öndeki düğmeler de kasmış.
Çünkü hayatım doğru bir iç giyim olmazsa, içinizde iç giyiminize özen göstermezseniz Maalesef ki.
O kırıldı ya, onun ortası kırıldı.
Yani kendi doğru bedeninizi bulamayacak kadar
Ha.
yani sanırım iç çamaşırında bir problem var Gülşah'cığım.
Çünkü iç giyimi şöyle bir iç giyim. Hani yapışkanlı iç giyimler vardır ya.
Evet.
Onlarda da bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Bir küçük bir pürüz olmuş. Onun için de öyle duruyor. Öyle anladım ben.
Yani şeyi söyleyeceğim Pınar'cığım.
Efendim.
Verdiğimiz mesajları aldınız mı?
Evet.
O zaman yarın lütfen ona göre bu detayları da dikkate alıp gelirsen çok seviniriz.